Hepinize sevgiler arkadaşlar. 13 Mayıs Cuma günü, böyle 13 diye durdum. 13 Mayıs Cuma günündeyiz. 13. Cuma'dayız aslına bakarsanız. İlginç bir gün olmuş arkadaşlar. Astrolojik anlamda ne gibi etkiler var? Hemen üstünden geçelim, üstesinden gelelim. Ay bir kere tüm gün Terazi burcunda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Şimdi Ay Terazi burcunda olduğu zamanlarla alakalı olarak ne söylüyoruz? Böyle biraz daha adalet, hakkaniyet, objektifliğin ön plana çıkabileceği, biraz daha empati kurabileceğimiz, daha stratejik, diplomatik hareket edebileceğimiz, aman kimse üzülmesin, darılmasın, kırılmasın, darılan kırılan ben olabilirim, bununla ilgili bir sıkıntımız yok diyebileceğimiz bir süreç içerisinde oluyoruz aslına bakarsanız. Yani burada özellikle kendi niyetlerimiz, beklentilerimiz ikinci planda kalabiliyor. Hep karşımızdakilerin istekleri ve talepleri üzerinde ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle hani burada adalet ve hakkaniyet anlayışı hep böyle karşı taraf odaklı olduğu için, kendi istek ve taleplerimiz ikinci planda kaldığı için biraz böyle kendimizi haksızlığa uğramış gibi hissedebiliyoruz. Moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularıyla alakalı ilgilenmek için, bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapabilmek için aslında güzel bir zamandır ayın Terazi burcunda olduğu zamanlar. Ancak tabii ki Merkür'ün retro pozisyonda olduğunu unutmayalım. Sıfırdan yeni başlangıçlar yapmak için iyi bir zamanda değiliz. 30 Mayıs'ı beklememiz gerekiyor. Ama genel anlamda hani bu tarz konulara ilgimiz varsa bununla ilgili yeni başlangıçlar yapmak, yeni bir takım planlamalar kurmak için de ideal bir süreç olabilir. Diğer taraftan tabii ki Terazi burcu ilişkilerin burcu arkadaşlar. Aşk, ikili ilişkiler, partnerimiz, işte sevgilimiz, eşimiz. Hani bunlarla orta noktayı bulabilmek, bunlarla daha huzurlu ve dengeli ilerleyebilmekle alakalı güçlü kararlar alabileceğimiz bir süreci de aslında gösteriyor olabilir. Ancak 13 Mayıs Cuma'ya geri döndüğüm zaman ilişkiler konusunda hiç de öyle bir gün olmadığını gösteriyor. Sabah saat 6 sularında Ay'la Venüs karşıt pozisyonda yer alıyor arkadaşlar. Venüs Koç burcunda, malum konuşuyoruz bunu bir süredir. Şimdi Venüs Koç burcunda zaten biraz böyle aşk ve ikili ilişkiler konusunda daha böyle heyecanlı, daha böyle atak, daha böyle saman alevi ortaya çıkabilecek aşkları destekleyebilen bir süreç aslında. Hani o risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, tuttuğunu kopartmakla alakalı olan konuların aşkla alakalı olmasını aslında ifade ediyor. Şimdi Ayda Terazi burcunda tabii ki ilişkilerdeki dengeyi aslında korumaya çalışmamız gerektiği bir süreçte Venüs'te karşıt pozisyonda olması aşk ve ikili ilişkilerimizde mevcut bir takım bencillikleri ön plana çıkartabilir arkadaşlar. Empati kurabilmek zor olabilir. Orta noktayı bulabilmek biraz sıkıntılı olabilir. Burada karşımızdakinin bakış açılarından durumu değerlendirmeye çalışmak zor olabilir. Haksızlığa uğradığımızın kendimiz olduğunu düşündüğümüz için karşımızdakini belki biraz daha böyle haksız yargılayabileceğimiz bir süreç olduğunu aslında ifade ediyor. Sabah 10 sularında ise Ayın Şiron'la karşıt pozisyonda olduğunu görüyorum. Bu da duygusal anlamda yaralanmaları ifade ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu iki etkileşime baktığım zaman Cuma günü öğlene kadarki süre zarfı içerisinde gerçekten aşk ve ikili ilişkiler konusunda çok sakin ve sabırlı olmamız gereken bir dönemde olduğumuzu aslında gösteriyor. Burada dengeyi bulabilmek biraz zor. Hani kendimizi düşünmeden veya daha o empati kurarak ilerleyebilme ihtimalimizin biraz böyle zor olabileceğini ama biraz daha sabrederek veya belki susarak, bilmiyorum, kendimizi daha net ifade edebileceğimizi veya en azından o orta noktayı, o yaralanmayı biraz daha hafifletebileceğimizi gösteriyor. Cuma günü bir etkileşim daha var arkadaşlar. Bence çok önemli bir etkileşim. Sabah saat 9 sularında gerçekleşiyor. Güneşin kuzey ay düğümüyle kavuşumunu görüyoruz. Bu çok güzel bir etki aslında. Çünkü astrolojik anlamda transit ay düğümleri şu an içinde bulunduğumuz dönemde güney ay düğümü Akrep Burcu'nda, kuzey ay düğümü Boğa Burcu'nda ve hani daha ziyade karmatik astrolojide inanılan konulardan bir tanesi hep kuzey ay düğümünün iyimser, güney ay düğümünün kötümser olmasıyla alakalıdır. Ve güney ay düğümünün temsil ettiği konulardan kurtulup kuzey ay düğümünün ifade ettiği konulara yönelmemiz gerekir derler. Burada güney ay düğümünün yay burcu, özür diliyorum, akrep burcu olması tabii ki hani duygusal anlamda huzuru bulmak konusunun önemli olduğunu ortaya koyduğu kadar hani kuzey ay düğümü boğa burcunda olduğu için parasal, finansal denge, huzur veya istikrar sağlayabilmekle ilgili olarak da artık bir takım yenilikler ve değişimlere açık olmamız gerektiğini gösteriyor. İşte Cuma günü 13 Mayıs'ta Güneşin kuzey ay düğümüyle kavuşumu gerçekten o parasal ve finansal konularla alakalı istikrar, huzur, konfor, yeni başlangıçlar veya hayatımızda mevcut ne gibi değişimlere kendimizi hazırlamamız gerektiği konusunda bize oldukça güçlü sinyaller verebilir aslına bakarsanız. Yani Cuma günü biraz amiyane bir tavır olacak ama aşkta kaybeden parada kazanacak gibi söyleyebilirim. Yani gerçekten aşk ve ikili ilişkiler konusunda biraz stresli bir gün. Ancak parasal, finansal huzur ve konfor anlamında baktığımız zamansa gerçekten çok güzel bir günü aslında işaret ediyor. İşte bu aşk ve ikili ilişkiler konusunda da dengeyi sağlayabilirsek aslına bakarsanız Cuma gününü gerçekten çok kısmetli ve güzel tamamlayabilme fırsatını elde edebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.